İyi akşamlar. Bugün öğleden sonra tabii gündeme bomba gibi düşen bir haber var. DAEŞ'in yeni lideri El Haşimi El Kureyşi, yani El Kureyşi diye geçiyor. Aslında 3 ismi var. Ebu İbrahim El Haşimi El Kureyşi diye geçiyor. El Kureyşi'nin öldürüldüğü Biden tarafından da açıklandı. Zaten operasyonla ilgili, evin yıkıntıları ile ilgili bilgiler verildi. Bunlar basına servis edildi. Şimdi tabii konum, bugün anlatmak istediğim olay DAEŞ liderinin nasıl öldürüldüğü ya da Amerikan birliklerinin nasıl davrandığı değil. Bu olayın ardındaki başka bir plan mı var sorusunu gündeme getiriyor. Öncelikle şunu belirteyim. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin harekat yaptığı bölge Ruslara ait, Rusların kontrolünde olan bir bölge. Hava sahası da, kara sahası da Rusların kontrolünde. Yani Ruslar izin vermedikleri takdirde hiçbir şekilde o bölgede Amerika adım bile atamazdı. Bir kere bu bilinmeli. Bunun ilk adımı şöyle atılmış, belli ki Ruslarla bir anlaşma yapılmış ve Rusya o süre zarfında S-400'lerini çalıştırmamış, dolayısıyla askerlerini kışlada tutmuş. Bir kere bu böyle bilinmeli. Peki Ukrayna'da neredeyse dünya savaşı ilan edecek olan iki ülke durup dururken burada nasıl anlaşabildi? Asıl soruyu burada sormak lazım. Nasıl anlaştıklarını bilmiyoruz. Büyük olasılıkla bir anlaşma yaptılar. Ama gelin burada bir analiz yapalım. Bu anlaşmanın karşılığında Rusya'ya ne verildi? O zaman hemen kuzeyimize bakmamız gerekiyor. Kuzeyde ne görüyoruz? Ukrayna sorunu gün geçtikçe büyüyor. Türkiye arabuluculuk yapmaya çalışıyor. İşte Ukrayna Başbakanı'yla görüşüldü. Ondan sonra şeyle görüşülecek. Putin gelecek buraya. Daha trafik gittikçe yoğunlaşacak belli. Bu yoğunlaşmanın sonunda da Türkiye orta yolu bulmaya çalışacak derken bu harekat gerçekleşti. Bu harekatın arka planında ne var? İşte soru burada. Gelin burada analizimize başlayalım. Şimdi birbirine düşman iki devlet ki bizleri ne kadar tedirgin ediyor aralarında çıkacak olan savaş. Çünkü bu iki devletin arasında çıkacak olan savaş sadece o iki devleti değil, hem bizi hem bütün NATO üyelerini ve dolayısıyla Rusya tarafındaki bütün ülkeleri kapsıyor, dünyayı kapsıyor. Yani bugün Amerika ile Rusya arasında Ukrayna'dan dolayı bir savaş çıkarsa bunun adı dünya savaşına dönüşmedir. Tabii bir de bir sonraki aşaması nükleer savaş tehdidini de beraberinde getiriyor. Bu kadar birbirine neredeyse savaş ilan etmek üzere olan gerginlik politikasını gittikçe doruğa yükselten iki ülke nasıl oldu da bu konuda anlaştı? İşte soru işareti burada başlıyor.
Belli ki Amerika Birleşik Devletleri bu harekat karşılığında Rusya'ya bir takım ödünler vermiş. Bunun için sizleri 1,5 ay geriye götürmek durumunda kalıyorum. Yani Biden ne demişti hatırlayın. Ben demişti, umarım demişti Rusya küçük bir bölgeyi işgal eder ve durur diye umut ediyorum diye bir söz ağzından kaçırmıştı ki o konuşmanın birkaç gün öncesinde gene Putin'le görüştüğünü biliyoruz. O görüşmenin içeriği basına açıklanmamıştı, geçiştirilmişti ve oradan da Biden'dan bir ipucu yakalamıştık. Şimdi bu harekata da, harekatın sonuçlarına ve de bu kadar kolay bu harekatı gerçekleştiren Amerika Birleşik Devletleri'ne bu kolaylığı sağlayan Rusya ne oldu? Birdenbire Amerika'ya karşı sevgisi mi arttı? Amerika benim dostum mu demeye başladı? Hayır, öyle bir şey yok tabii. Olayın özü şu. Amerika'ya bu harekat karşılığında belli ki bir takım ödünler koparılmış Rusya tarafından. Yani Ukrayna'da her an her şekilde sınırlı bir harekat bekleyebiliriz. Bunun anlamı şudur arkadaşlar. Sen bu hareketi burada yaparsın. Ben de Donbas bölgesi ya da ben Donetsk denen bölge var işte sonuçta oralarda. O bölgelerde kısıtlı bir hareket yapar, dururum. Evet, iki tarafta bağırır, çağırır, sonra masaya otururuz. Çözümsüzlük üretiriz. Çözümsüzlük üretirken de ben de o bölgelere konmuş olurum gibilerden bir anlaşma yapılmış olabilir mi? Muhtemeldir. Bunun sonuçlarını ne zaman göreceğiz onu da söyleyeyim. Eğer Putin Türkiye'ye gelmeden evvel Rus ordusu ani bir hareket yaparsa bilin ki bu Amerika ile anlaşılmış, birlikte gizlice hazırlanmış bir planın parçasıdır. Bunun sonucunda da NATO'nun falan devreye gireceği yoktur. Ukrayna'nın o bölgesi bir şekilde Rusya'ya tabi olabilir. Bu ayrı bir seçenek olarak bir yerde dursun. Çünkü devletler arası ilişkilerde bu tür gizli anlaşmalar her zaman yapılır ve bu hiçbir zaman halka da açıklanmaz. Bir kere bunu net olarak belirteyim. İkinci bir olay, o da şu. Peki bu hareket acaba Rusya'dan habersiz mi yapıldı? Mümkün değil böyle bir şey olması. Çünkü orada bir de Amerikan helikopteri zorunlu iniş yaptı. Biz de onu yok ettik diye bir açıklama var. Yani bir Amerikan helikopteri düşürüldü. Zaten iki helikopter bir tane uçağa müsaade edilmiş. Daha fazlasına müsaade edilmemiş. İki helikopterden biri düştü.
El Kureyşi'nin tek başına olduğu, yanında 6 çocuk, bir iki tane kadın, bilemiyoruz kaç sayısı olduğunu ama başka erkek olmadığı yönünde açıklamalar var. Yani tek başına bir adam 2 saat boyunca Amerika ile mi çatıştı? 2 saat sürmüş çatışma. 2 saat boyunca oraya ateş yağdırılmış. Bizim anlamadığımız ya da bize açıklanmayan başka şeyler de var. Çünkü düşen bir tane de Amerikan helikopteri söz konusu. Ha şu olabilir. Karadan havaya atılan omuzdan füzeler var biliyorsunuz. Yani uçak savar anlamında kullanılan yakın, orta yakın mesafeli şeylerde isabet şansı yüksek olan, çünkü şeyle, ısıyla hareket eden bir takım şeyler var. Omuzdan atılan füzeler uçakları düşürmek amacıyla. Ha, onlardan biriyle ateş etmiş olabilir. Zaten ondan sonra da yapılan açıklamalar şöyle: El Kureyşi'nin öldürülmediği, kendi el bombasını, elindeki el bombasını patlatarak hani bir şekilde hayatının sonlandığı söyleniyor. Bunlar Amerika'nın Sesi radyosunun açıklaması arkadaşlar. Yani bunu ben söylemiyorum, onu da söyleyeyim. Dedikodu üzerine konuşmuyoruz burada. Amerika'nın Sesi demek Amerika'nın, yani ismi üstünde Pentagon'un direkt açıklaması demektir. Bir kere Pentagon böyle açıkladığına göre olay böyle gerçekleşmiş. Şimdi helikopter düştükten sonra Amerikan uçakları kendi helikopterlerini 2-3 kez vurmuşlar. Onu da söyleyebilirim. Zaten bunu Amerika Birleşik Devletleri de açıkladı. Kendi helikopterimizi vurduk, yabancı güçlerin eline geçmesin diye. Şimdi birazdan videoyu da size göstereceğim. Bu videoda gördüğünüz gibi şeyin başında helikopter kalıntısının parçalanmış şekilde gerçekten harap olmuş. Başında Ruslar var. Yani bunu da videoyu çok dikkatli dinlediğiniz takdirde Rusça konuşmalara tanık olacaksınız. Araya giren bir iki tane Türkçe konuşmalar var. O da büyük olasılıkla o videoyu çeken grup, yani Türkmenler olabilir. İşte orada bir de galiba Anadolu Ajansı oradaydı. Onlara izin verilmiş belli ki çekim yapmaları için. Ama asıl incelemeyi yapan, helikopterin kalıntılarını toplayan ya da inceleyen kişiler Rusça konuşuyor. Yani Rusların eline geçmesin diye kendi helikopterlerini de yok etmiş bir Amerika'dan söz ediyoruz. Şimdi Amerika bunları burada rahatlıkla yapabildiğine göre Rusya'nın bunun karşılığında Ukrayna'da, Ukrayna tarafında her an bu gece dahil, yani birkaç gün içinde çok hızlı bir hareket gerçekleştirdiğini görebiliriz. Çok net olarak bir kere öyle bir analiz sonucuna ulaşabiliyorum. Hani ne kadar yürür ya da nereye kadar yürür onu bilemeyiz. Çünkü gelecek olan tepkilere ya da diğer ülkelerin tepkilerine bağlı her şey. Ama en kötü, yani en zayıf ihtimal şöyle söyleyeyim, şiddetli bir sınır çatışması olabilir. Sınırdan artık kaç kilometre içeri girerse Rus ordusu, çünkü Ukrayna ordusunun oraya çok direnecek hali yok. O kadar büyük ezici bir güç var çünkü Rusya'nın elinde.
Garip ve tuhaf günlere doğru gidiyoruz. Bunun yansıması nasıl olacak onu da söyleyeyim. Büyük olasılıkla Türkiye'deki bir takım fiyatlara gene bizim hayatımıza yansıyacak çünkü sabah çıktığı an dünyadaki tedarik zincirlerinin de kırık olduğunu düşünürseniz zam olarak bunları raflarda göreceğiz. Bundan çok nerede göreceğiz? Gene üzülerek de olsa söylüyorum. Yiyecek fiyatlarında göreceğiz. Yani yiyecek fiyatları durup dururken gene zamlanacak belli. Tabii öbür enerjiyle ilgili, özellikle yakıtla ilgili bir takım girdilerde de bir ciddi yükselmeler görebiliriz. Bu da bize savaşın vereceği en hani ilk başta vereceği hasarlardan biri olacak. Umarım hani bütün bunlar sadece bir analizde kalır ve devamı gelmez. Ben de bu analizi yaptığımla kalırım. Ama bugünkü olay bende çok daha farklı bir şey uyandırdı. Ben hiçbir zaman resmin görünen kısmına bakmam. Yani o resim zaten bize gösterilen resim, Amerika Birleşik Devletleri tarafından bize servis edilen bir resmi gördük biz. Ama o resmin arkasında o resmi çeken ne yaptı, ne düşündü, onların planları ne, niye bu resmi bize servis etti? Asıl bunu düşünmemiz gerekir. Zaten bütün hani istihbarat tekniği de böyledir. Yani istihbaratçılar çalışırken gördüklerini değil, görmedikleri kısmı incelemeye çalışırlar. Arka plana bakarlar. Yani sizden ricam bugünkü olayın bir de arka planına bakın. Arka planda neler var? Ondan sonra belli bir sonuca erişebilirsiniz diye düşünüyorum. Ne yazık ki bizim coğrafyamız bu tür gelişmeler sonucu ülkeye her türlü ekonomik açıdan olumsuz olarak yansıyan yıllardır sonuçlarla dolu. Bu sonuçlardan biriyle daha yüzleşecekmişiz gibime geliyor. Yapacağım yorum bir analizdi ve burada bitiriyorum. İyi akşamlar diliyorum.